Evet, güçlenmeye devam ediyoruz. Sıradaki hareketimizin adı kahve değirmeni. Bu hareketi yerde yapacağız. Yere oturuyorum. Yine ayağımın birini uzatıyorum. Uzattığım ayağımı kendime doğru yerde sürüyerek çekiyorum ve üstünden atlamaya çalışıyorum. Ayaklarınız birbirine takılabilir. Evet. Şimdi ayak değiştirelim isterseniz. Evet, diğer ayağımla yapmaya devam ediyorum. Evet. Nasıl? Hareketi beğendiniz mi? Hadi biraz daha hızlı yapalım. Yine ayak değiştirelim. Üç tane yapalım. Başlayalım. Evet. Şimdi diğer tarafa yapalım. Ayak değiştirelim. Başlayalım. Çok güzel. Yorulmuş olmalısınız. Biraz dinlenelim. Oyunumuzun adı üst üste diz. Evet, dizlerimiz bükük ve hafifçe havada tuvalet kağıtlarını yanlara dizmeye başlıyoruz. Çok güzel gidiyorsun. Evet. Şimdi diğer tarafa diziyorum. Bu hareketi yaparken karın kaslarımız çok çalışıyor. Şimdi son kez diziyorum. Nasıl, yoruldun mu? Çok az kaldı. Çok eğlenceli olan bu hareketimizi üç kere yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, kuvvet hareketlerimizin bu bölümünde genellikle kol ve karın kaslarımız çalıştı. Oldukça kuvvetlenmeye başladık. Sonraki hareketimiz şınavda kol değiştirme. Yine şınav pozisyonu alıyorum ve kollarımı değiştiriyorum.
Bu hareketi yaparken dirseklerimin bükülmemesine dikkat ediyorum. Diğer dikkat etmem gereken bir husus ise ellerimin tamamen yere değmesi olacak. Çok güzel. Güçleniyoruz.